Eko Hocam merhaba.
Merhaba.
Bize Cates elektriği değerlendirebilir misiniz?
Tabii ki Cates Elektrik çoğu kez soruldu. Bizim yaptığımız canlı yayınlarda biz Cates Elektriği'nin ederin altında olduğunu hep anlattık. Baktığımız zaman Cates çok sert bir düşüşü vardı. Gitti, tepki verdi, geldi, yine tepki ve geldi. Yeni bir dip yaptı. Bu yeni dibi yaptıktan sonra burada oyalanmaya başladı. Bakın şurada görüyor musunuz? Bu alan ile bu alan arasında Cates'in bakın otuz beş ile otuz iki alanı arasında alışa fırsat olabileceğini anlattık. Önümüzdeki günlerde eğer bu alanı yine düşerse yine alışa fırsat olarak gördüğümüzü söyleyelim. Cates Elektrik üste doğru kırk ikileri ilk etapta ister bir vaziyeti var. Zorlamada baktığımız zaman nereye kadar gidebilir? Şu kırk sekize kadar gitme olasılığı güçlü olan bir e, hisse senedi Cates Elektrik. E, dolayısıyla buradaki düşüşlerin e, alışa fırsat olduğunu, şu tabanın güçlü bir taban olduğunu e, özellikle vurgulamamız gerekiyor. Bakın şuradan düşeceğiz ve çıkacağız demişiz. Gelmiş düşmüş gelmiş düşmüş ve yukarı gittiğini görüyoruz. Dolayısıyla yukarı yönlü eğilimin devam edeceğini düşünmekteyim. Özellikle yeni yılla birlikte Cates Elektriğin potansiyeli yukarı yönlü olduğunu söyleyebiliriz.
Teşekkürler hocam.
Rica ederim.